Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2023-2024 öğretim yılı 3. dönem sınavı 20 Temmuz 2024 Coğrafya 1 ve 2. 1. Oturum 151 Coğrafya 1. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi beşeri coğrafyanın araştırma alanlarından biridir? A. Ova, plato gibi yeryüzü şekilleri. B. Deniz ve göllerin kimyasal özellikleri. C. Canlılar ve canlıların yeryüzünde dağılışı. D. Yerleşmeler ve ekonomik faaliyetler. Doğru cevap D. Yerleşmeler ve ekonomik faaliyetler. Soru 2. Coğrafya biliminin okyanus, deniz, yüzey suları ve yeraltı sularını inceleyen dalı aşağıdakilerden hangisidir? A. Hidrografya, B. Klimatoloji, C. Biyocoğrafya, D. Jeomorfoloji. Doğru cevap A. Hidrografya. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi dünyanın şekline bağlı değildir? A. Sıcaklıkların ekvatordan kutuplara doğru azalması. B. Günlük sıcaklık farklarından dolayı kayaçların parçalanması. C. Paralel boylarının kutuplara doğru kısalması. D. Dünyanın çizgisel hızının ekvatordan kutuplara doğru azalması. Doğru cevap B. Günlük sıcaklık farklarından dolayı kayaçların parçalanması. Soru 4. Dünyanın güneşe göre konumu görselde verilmiştir. Buna göre bu durumun gerçekleştiği zaman aşağıdakilerden hangisidir? A. 21 Aralık, B. 21 Mart, C. 21 Haziran, D. 23 Eylül. Doğru cevap C. 21 Haziran. Soru 5. Dünyanın güneşe en çok yaklaştığı zaman aşağıdakilerden hangisidir? A. 21 Haziran, B. 5 Ağustos, C. 19 Eylül, D. 3 Ocak. Doğru cevap D. 3 Ocak. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konum özelliklerinden değildir? A. En doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkının bulunması. B. Ortalama yükseltisinin fazla olması. C. Üç tarafının denizlerle çevrili olması. D. Topraklarının Avrupa ve Asya kıtalarında yer alması. Doğru cevap A. En doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkının bulunması. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi harita yapımında kullanılan küçültme oranını ifade eder? A. Lejant, B. Ölçek, C. İzohips, D. Profil.
Doğru cevap B. Ölçek. Soru 8. Atmosferin yere en yakın katmanıdır. Canlı yaşamı bu katmanda görülür. İklim olaylarının oluştuğu katmandır. Verilen özellikler atmosferin aşağıdaki katmanlarından hangisine aittir? A. Stratosfer, B. Mezosfer, C. Troposfer, D. Egzosfer. Doğru cevap C. Troposfer. Soru 9. Harita üzerinde ok ile gösterilen yönde esen yerel rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? A. Poyraz, B. Lodos, C. Kıble, D. Karayel. Doğru cevap A. Poyraz. Soru 10. 0 ile 10 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülür. Yıllık ortalama sıcaklık 25 santigrat civarındadır. Her mevsim yağışlıdır. Buna göre özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Savan iklimi, B. Ilıman okyanusal iklim, C. Ekvatoral iklim, D. Akdeniz iklimi. Doğru cevap C. Ekvatoral iklim. Soru 11. Dağların denize dik uzandığı yerlerde hava kütleleri vadi boyunca hareket ederek iç kesimlere ulaşır ve iklim özelliklerinin içerilerde de etkili olmasını sağlar. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde bu durum yaşanır? A. Isparta, B. Bayburt, C. Niğde, D. Denizli. Doğru cevap D. Denizli. İkinci oturum 152 Coğrafya 2. Soru 1. Yerleşme yerlerinin seçiminde ılıman iklim sahaları, su kaynaklarına yakınlık ve verimli topraklar gibi faktörler etkili olmuştur. Buna göre aşağıdaki ilk yerleşim alanlarının hangisinin kurulmasında su kaynaklarına yakınlık etkili olmamıştır? A. Nil Vadisi, B. Sarı Irmak çevresi, C. Ant Dağları, D. Mezopotamya. Doğru cevap C. Ant Dağları. Soru 2. Asya, Akdeniz Havzası ve Orta Doğu'daki topraklarda yer almışlardır. Yerleşmeler daha çok su kaynaklarının bulunduğu verimli topraklarda kurulmuştur. Site adı verilen şehir devletlerine rastlanır. Buna göre özellikleri verilen yerleşimler aşağıdakilerden hangisinde hüküm sürmüştür? A. Maden devri, B. İlk çağ, C. Orta çağ, D. Yakın çağ. Doğru cevap B. İlk çağ. Soru 3. Dağınık yerleşmelere genellikle su kaynaklarının bol olduğu dağlık ve engebeli arazilerde rastlanır. Buna göre numaralanmış yerlerin hangisinde bu tür yerleşmelere daha sık rastlanır? A1, B2, C3, D4.
Doğru cevap C. 3. Soru 4. Sakarya il merkezine olan uzaklığı 65 kilometre olan Taraklı şehri, çevresi dağlarla çevrili bir vadi üzerine kurulmuş olan eski bir yerleşim yeridir. Taraklı'da Osmanlı dönemine ait ev, çeşme, hamam ve sivil mimariye ait eserler de bulunur. Buna göre Taraklı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Şehir turistik zenginliklere sahiptir. B. Çevresi engebeli bir yer şekline sahiptir. C. Kuruluşu Cumhuriyet öncesi döneme uzanır. D. Temel geçim kaynağı ticarettir. Doğru cevap D. Temel geçim kaynağı ticarettir. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da yer alan ören yerlerinden değildir? A. Çatalhöyük, B. Alacahöyük, C. Göbekli Tepe, D. Orhun Abideleri. Doğru cevap D. Orhun Abideleri. Soru 6. Göbekli Tepe Neolitik döneme ait en eski ibadethane olarak kabul edilir. Etrafında herhangi bir yerleşim alanı bulunmaz. Doğal bir tepenin üzerinde bulunan taştan yapılmış tapınağın etrafı da taşlarla çevrilmiştir. Kültür Bakanlığı'nca 2005 yılında birinci dereceden sit alanı olarak ilan edilmiştir. Bu metinde Göbekli Tepe ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Hangi amaçla yapılmıştır? B. Hangi ilimizin sınırları içinde yer almaktadır? C. Yapı malzemesi olarak ne kullanılmıştır? D. Korunması için önlemler alınmış mıdır? Doğru cevap B. Hangi ilimizin sınırları içinde yer almaktadır? Soru 7. En yüksek derecede mülki amiri kaymakam olan yerleşim birimi aşağıdakilerden hangisidir? A. İl, B. İlçe, C. Bucak, D. Belde. Doğru cevap B. İlçe. Soru 8. Haritada numaralanmış yerlerden hangisi Maki bölgesi içerisinde yer alır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A. 1. Soru 9. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başta Avrupa olmak üzere ülkeler arasında savunma alanında işbirliği yapmak amacıyla kurulmuş askeri bir bölgedir. Tanımı verilen uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. NATO, B. G20, C. Avrupa Birliği, D. İslam Birliği Teşkilatı.
Doğru cevap A. NATO. Soru 10. Türkiye'de yer şekillerinin genellikle sarp ve dik dağlardan oluşması yol yapımını zorlaştıran en önemli doğal etkendir. Buna göre verilen illerden hangileri arasında aynı özelliklere sahip karayolunun yapımı daha kolaydır? A. Trabzon Bayburt, B. Mersin Antalya, C. Sivas Erzincan, D. Afyon Konya. Doğru cevap D. Afyon Konya. Soru 11. Aşağıdaki atıklardan hangisi yaydığı elektronlarla hava, su ve toprağı zehirleyerek kirliliğe sebep olur? A. Kağıt ve karton, B. Kullanılmış atık yağlar, C. Radyoaktif atıklar, D. Plastik atıklar. Doğru cevap C. Radyoaktif atıklar.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.